Arkadaşlar merhaba. yirmi beş metre düz geri geri gitme alanındayız. Yaklaşırken sağ sinyalimizi yakıp çarpıyla işaretlenmiş alanda duruyoruz. Durduktan sonra vitesimizi boşalıp dörtlülerimizi yakıyoruz. Daha sonra aracımızı geri vitese takıyoruz. Sağ ve sol aynalardan kontrol ederek sarı çizgilerle belirtilmiş alan dışına çıkmadan düz bir şekilde yirmi beş metre geri geri gidiyoruz. yirmi beş metre geri geri gittikten sonra duruşumuzu tamamlıyoruz. Vitesimizi boşa alıp dörtlülerimizi kapatıyoruz. Sol sinyalimizi yakıp aracımızı birinci vitese alıyoruz. Sol aynamızı kontrol ederek dikkatli bir şekilde çıkışımızı tamamlıyoruz.